Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni videomda Top 11'de başarılı olmanın 3 altın kuralını paylaşacağım. Ve videoma başlamadan arkadaşlar sizlere bir şey demek istiyorum. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı ve tüm videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar ve hayırlı seyirler diliyorum şimdiden. Ve 3 altın kuralının birincisi arkadaşlar diziliş, taktik ve emirler. Geçelim kadromuza. Hiç bozmadan belirli bir diziliş seçmeniz lazım öncelikle. Rakip ister güçlü, ister zayıf, isterse orta bir şekilde olsun arkadaşlar. Değiştirmemeye özen gösterelim. Ve bu ister lig, ister kupa, ister Şampiyonlar Ligi olsun, isterse Fed maçları olsun, ellemiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim dizilişim 3-1-3-3 arkadaşlar. Siz kendiniz belirleyeceksiniz. Demiyorum size arkadaşlar bu şekilde yapın diye. Siz kendiniz oyuncularınızın kalitesine, gücüne göre kendiniz belirleyeceksiniz. İster 4-3-3 yapın, ister 4-4-2, bu size kalmış bir olay arkadaşlar. Ve dizilişinizi kendiniz belirliyorsunuz dediğimiz gibi. Her zaman bu şekilde arkadaşlar çıkmamız gerekiyor maçlara. Ve arkadaşlar çok önemli olan bazı şeyler gösterelim. Gördüğümüz gibi arkadaşlar bu bölümümüzde en alttaki bölümden yani bazı oyuncularımızı yer belirliyoruz arkadaşlar. Mesela serbest vuruş olsun, korner, penaltı atışı, kaptan ve 4 tane ortaya oyuncu alıyoruz arkadaşlar. Bu oyuncularımız arkadaşlar MC, MR, ML, ST, golcü, kaleci diyorum pardon. Hepsi olabilir arkadaşlar. Fark etmiyor yani. Burada arkadaşlar ortada 4 oyuncu seçtiğimiz oyuncular arkadaşlar maç penaltılara gittiği zaman penaltı kullanmak için ayarlanan bir şey. Ve siz her zaman arkadaşlar kaliteli oyuncularınıza göre sıralayın bu dörtlü orta sahayı. Yani arkadaşlar daha başarılı olabilirsiniz penaltı atışlarında ve kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir de arkadaşlar bu arada çift ayak buna önem verin arkadaşlar. Bunu almaya bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim dörtlü şu şekilde. Kabul ve Karuşka. Gördüğünüz gibi sağ ve solda.
Ben şuna önem veriyorum arkadaşlar. Çift ayak olmasına başta bakıyorum. Gördüğünüz gibi Kabul ve Karuşka çift ayak olduğu için bunları aldım arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi en iyi oyuncularınızı bir de koyun. Mati ve Gonzalez benim diğer videolarımda baktıysanız maçlarıma, Mati ve Gonzalez en iyi oyuncularım sıralamasında. Bu yüzden bunların ikisini de aldım arkadaşlar. <clears throat> Geçelim ilk öncelik kaptanımıza. Bu kaptan bölümünde arkadaşlar kaptanımızı da kendimiz belirliyoruz. Ben gördüğünüz gibi 25 yaşında 39 kalitede, 139 kalitede kalecimi aldım kaptan olarak arkadaşlar. Takımı yönetmesi için yani. Ve penaltı atışı. Arkadaşlar penaltı atışına öncelikle bakacaksınız takımınızda penaltı ustası var mı diye. Takımınızda penaltı ustası yok ise kaliteli bir oyuncunuzu alacaksınız penaltı atışına. Aynı şekilde serbest vuruş şekli de bu şekilde olmalı. Gördüğünüz gibi benim penaltı atışı ustam yok ama free kick ustam var arkadaşlar ve free kick ustama Seskir free kick ustasını koydum. 24 yaşında oyuncumuz, 137 kalitede ve gayet güzel free kickleri var arkadaşlar. Ve üçüncü bölgemiz kornel, dördüncü bölgemiz arkadaşlar kornel atışı. Kornel atışında da öncelikle bakacaksınız. Kornel atışında ustamız var mı kornel atışı? Yoksa arkadaşlar bunda da kaliteli oyuncunuzu, iyi oyuncunuzu alacaksınız. Ben bu Andrade'yi seçtim arkadaşlar. 3 lig maçımda kontrol ettim. Bazı oyuncularım hep gelişti, yani değişik değişik isimler koydum. Ve Andrade çoğu ortasında gol buldurdu takımıma. Bu yüzden Andrade'yi koydum arkadaşlar. Siz kendiniz belirleyebilirsiniz bunu da. Ve şimdi arkadaşlar başka. Nerede kalmıştık? Evet. Şimdi arkadaşlar emirlere geçelim. Bu bölüm burada da hep her şeyimizi bitirdik. Emirlerde gördüğünüz gibi arkadaşlar 8 tane bölüm var burada da. Takım anlayışı, pas yönü, pas atma şekli, kontra atağı zorla, pres tarzı, top çalma tarzı, markaj tarzı ve offside taktiği uygulama tarzları var arkadaşlar. Takım anlayışı arkadaşlar, bunu da O maçımıza başlamadan önce ayarlıyoruz ve değiştirmememiz lazım arkadaşlar. Maç esnasında bunu değiştirebiliriz. Ama maça başlamazdan önce 5-6 dakika önce bakın, emirlerinizi kontrol edin ve oynayacağınız menajere göre sıralayın diye demek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben sert savunmayı seçtim burada. Hayır, sert savunma değildi. Ben hücumu seçmiştim, pardon. Hücumu seçmiştim burada arkadaşlar. Hücum. Çünkü hücum bölgem çok güzel. O yüzden hücumuma güvendiğim için hücum oynamayı tercih ettim. Ve bundan bir iki gün önce arkadaşlar maçlarıma baktıysanız sol kanattan bindirme yapıyordum. Ve bunu değiştirmeye karar verdim. Neden derseniz arkadaşlar, benim bir iki sezon önce sol kanat oyuncum çok daha iyiydi. Sağ kanat oyuncum kötüydü biraz benim. Bu yüzden sol kanattan tercih etmiştim pas yönümü. Ve şimdi sağ kanata da buldum güzel bir oyuncu ve bu yüzden her iki kanattan bildirme yapıyorum artık. Pas atma şeklim karışık benim. Pas atma şekli arkadaşlar karışık iken kontra atak daha fazla oluyor. O aynı şekil uzunda da, ama ben karışık tercih ediyorum arkadaşlar. Ve kısa olarak pas atma şeklimiz var. Kısayı hiç tercih etmedim. Bilmiyorum arkadaşlar açıkçası. Kontra hata zorlama arkadaşlar açık. Pres tarzı yüksek. Top çalma tarzı normal. Markaj tarzı bölgesel. Offside taktiği uygula açık. Ve bir bilgi daha vermek istiyorum arkadaşlar. Maçımıza başladık diyelim. Maçımızı üstün götürüyoruz. Ve hangi taktiği kullanmanız geçerli? Bunu söyleyelim. Yapıyorsunuz arkadaşlar sert savunma bunu. <clears throat> Sert savunma, her iki kanattan uzun pas atma şeklini yapıyorsunuz. Ve burada pres tarzı yüksek kalıyor. Top çalma tarzını zor ayarlıyorsunuz. Bölgeseli adam adama tercih ediyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar maçı inşallah berabere ya da yeniyoruz. Bu şekilde arkadaşlar diziliş, taktik ve emirlerimizi bu şekilde anlatmış olalım. Ve başarılı olmanın ikinci altın kuralı doğru transfer yapmak arkadaşlar. Doğru transfer yapmak arkadaşlar. Öncelikle ben transferde her zaman şuna dikkat ederim. Tek mevki olmasına. Çünkü tek mevki daha çok iş yapıyor ve sizlere daha fazla katkı ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kadromda Kadromda gördüğünüz gibi DL mesela kendi bölgesinde, DC aynı şekilde kendi bölgesinde ve DR aynı bölgede. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi DC, DMC benim iki mevkili oyuncum. Ve bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Mesela diyelim bir oyuncu aldınız. DC oynatacaksınız bunu. Size DC lazım. <clears throat> Bu oyuncumuz arkadaşlar 3 mevki olursa DC, DL, DR olmasını, yani oynatacağınız bölgede ilk öncelik oynatacağınız bölgede olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde dikkat etmemiz gerekiyor. Ben bunu bayağı bir inceledim ve bu çok iyi bir taktik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada benim bir yanlış oyuncum var. DMC, Karuşka, MR, MC, DMC oynuyor. Ve DMC arkadaşlar 3. şeyde. Bundan fazla katkı alamıyorum bazen. Ama yine de iyidir. Fayda veriyor. Yani ben 4-5 ay önce almıştım bu oyuncuyu. Bu yüzden şu an değiştirmeyi planlıyorum. Ve göreceksiniz bir dahaki videolarımda DMC tek mevki bulacağım arkadaşlar sizler için. Ve şimdi geçelim arkadaşlar. Geçelim arkadaşlar. Burada ST oyuncumuz var. Ve özel yeteneği birebir golcü. Ve birebir golcü arkadaşlar Santrafor'da her zaman daha iyi bir etki ediyor. Ve transferimizde geçelim. Ve yeşiliniz çok bol ise arkadaşlar 50-60 kalitede oyuncu almanızı tercih ediyorum. 18 yaşında olması da gerekiyor bu oyuncularımız. Bu oyuncumuzu diyelim 120 kaliteye getirdiniz. Siyah bölgeleri geliştirmemeye özen göstereceğiz arkadaşlar. Ve beyaz bölgeler çoğaldıkça 1-2 sezon sonra bu siyah bölgelerimiz yaramayan, yani yaramayan özellikleri arkadaşlar düşer. Şu şekilde düşer arkadaşlar. 50-60 diyelim mesela, ortası diyelim siyah bölgesi yani. Siyah bölgesi 50-60 50-60 olduğu zaman arkadaşlar 2 sezonda arkadaşlar 60, her zaman bilirsiniz 20 kalite düşüyor sezon başında. Her sezon başında arkadaşlar. Ve ilk sezon 40'a düşer. Beyaz bölgeleri de tabi düşüyor arkadaşlar. Ama siz her zaman sezonun başında bu oyuncumuzu biraz geliştirmek için 100 token mesela diyelim 150 token harcayacaksınız ve 120 kaliteye kadar çıkarmayı planlayacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar anlattırdığımı anlamışsınızdır.
Ve şimdi arkadaşlar <clears throat> gözlemcilik. Gözlemcilikte arkadaşlar ben hiç tavsiye etmem oyuncu almanızı. Çünkü 22 yaşında oyuncular arkadaşlar burada. En düşük en yaşı en küçük oyuncu. Bu yüzden hiç tavsiye etmem almanızı. Neden derseniz çünkü arkadaşlar 25 yaşına geldiği zaman bu oyuncu maalesef işi bitmiş olacak. Becerilerini almayacak. Bu yüzden tercih etmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar en güzel oyuncu taktiği 50-60 kalitede oyuncular ve 18 yaşında arkadaşlar olması gerekiyor. Bu şekilde de dikkat etmeniz gerekiyor ama çok bol bir yeşiliniz olmanız gerekiyor geliştirmeniz için oyuncuyu. Ve arkadaşlar şimdi geçelim üçüncü altın kuralımıza. Üçüncü altın kuralımız arkadaşlar arkadaş ekleme. Çok önemli bir arkadaş ekleme kuralımız arkadaşlar. Kupada olsun, Şampiyonlar Ligi'nde, etkinliklerde birbirimizi destek verebiliyoruz. Ve destek verdiğimiz kişi daha atak ve maça daha üstün olarak devam edecektir arkadaşlar. Her arkadaşınızı desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaş ekleme Top 11'den yani oyundan nasıl olur? Mesela diyelim arkadaşlar girdik Şampiyonlar Ligi'ne. Tamam mı? Şampiyonlar Ligi'nde girdik diyelim arkadaşlar birinin infosuna. Ve bakacaksınız arkadaşlar 14 tane takımı var burada gördüğünüz gibi. Tıklayacaksınız birine. Ve burada arkadaş ekle görüyorsunuz. Arkadaş ekleye tıkladığınız zaman diğer oyuncuya arkadaş bildirisi gidiyor ve kabul ederse arkadaşınız oluyor. Yani bir destekçi oluyor arkadaşlar. Her zaman kaliteye bakarsanız daha iyi olur. Anlarsınız o oyuncu oynayıp oynamadığını. Evet. Bu şekilde. Ve Facebook'tan arkadaşlar eklediğiniz zaman bazı arkadaşlarımız da Top 11'de arkadaş ekle çıkarmıyor onun ligine girdiğimiz zaman. Neden derseniz bu oyunun bazı serverleri vardı. Bunun programı vardı daha önceki senelerde ve o programı kapattılar arkadaşlar. Şu an o program çalışmıyor. Oradan bakıyorduk eskiden mesela 127, 124 server olsun, 6 server olsun. Bu şekilde sıralanıyordu arkadaşlar server durumumuzda. Ve arkadaşlar Facebook'tan nasıl arkadaş ekleriz size buna da söyleyeyim.
Facebook'ta arkadaşlar Top 11 gruplarımız var. Türk gruplarımız. Buralara girip de arkadaşlar ekleyebilirsiniz arkadaş. Paylaşım yapıp mesela ben yeni başladım oyuna. Beni arkadaş eklerseniz çok sevinirim diye yazıp paylaşım yapabilirsiniz ve oradan sizi arkadaş ekleyebilirler arkadaşlar. Bu şekilde arkadaş çevreniz daha çoğalmış olur. Ve bazı eski oyuncular diyelim arkadaşlar, buna çok kişi dikkat ediyordur ama ben bazı arkadaşlar diyelim listelerinde bakıyorlar arkadaşlar, ekledikleri kişi destek atmazsa bunları çıkarıyorlar. Bu doğal bir şey. Yani hiç kızmayın o kişilere. Bence çok iyi yapıyorlar. Ve geçelim arkadaşlar benim arkadaş çevreme. Benim görüyorsunuz 27 kalitem var şu an. 27 kalitem diyorum, 27 seviyem var arkadaşlar. Ve size birinci en çok seviyeyi göstereyim burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 95 seviye bir abimiz var. 81 milyar parası var arkadaşlar. Çok gayet iyi bir seviye. Ben belki de sizde daha çok seviyede arkadaşlar vardır. Ve yorumlarda arkadaşlar belirtebilirsiniz bunu. En çok gördüğünüz seviye kaç? Bunu belirtin arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Ve bakıyorum arkadaşlar bende ne kadar arkadaş ekli. 3 yıldan beri oynadığım için bu oyunu arkadaşlar baya bir arkadaş çevre edindim kendime. Gayet iyi bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 308 tane desteklemek için arkadaşım var. Ve size arkadaşlar bir bilgi daha vereyim. Mesela diyelim bir menajerimiz oynamıyor. Oyunu bıraktı. Oyunu da sildi arkadaşlar, telefonundan olsun, bilgisayarından olsun. Ve bu oyunu arkadaşlar 3 sezon sonra o arkadaşı sizin arkadaş listenizden kaldırıyor. Ve oyuncu tekrar başladığı zaman yine sizin listenize geri dönüyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar başarılı olmanın 3 altın kuralını sizlerle bu videomda paylaştım. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizlere inşallah bir katkıda bulunmuşumdur. Bulunduysam ne mutlu bana. Ve kanalıma abone olup videolarımı izleyip beğeni atarsanız arkadaşlar çok memnun olurum. Buna ihtiyacımız var. Yeni açtığımız için kanalımızı. Ve Yarınki videomda arkadaşlar size yarı final rövanş maçını göstereceğiz. Bu akşam saat 20-22'de oynanacak maç var arkadaşlar. Kupa maçımız. Ve bunu size yarın akşam inşallah paylaşacağım. Benden bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. Bu akşamlık diyorum. Bugünlük bu kadar. Esen kalın. Hakkınızı helal edin. Bay bay.